Aracımız Mazda 3 Bilecik'ten geldi değerli müşterimiz ve aracına gördüğünüz gibi Lovato OBD sıralı otogaz sistemi takıldı. Montajı yapıldı, tamamlandı. Ayarları tamam ve şu anda performans testine hazır. Şimdi otogaz performans testindeyiz. Ve şu anda performans testine başladık arkadaşlar. Sağdan abi. Aracımız Mazda 3 arkadaşlar. Bilecik'ten geldi. İsim neydi hocam?
Veysel.
Veysel Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Aracımızın montajı bitti. Çok güzel oldu. Ayarları çok güzel oldu. Ben testlerini yaptım ve şu anda seninle birlikte performans testine çıktık.
Devam.
Veysel Bey nereden geldik?
Bilecik'ten geldik montaj için.
Çok güzel.
Bilecik'ten ama aslen Konyalıyım.
Konyalısın.
Evet evet.
Ha, çok güzel.
Bilecik'te görev yapıyoruz.
Çok güzel.
Kamu kurumunda.
Çok güzel.
Videolardır, internet sitenizdir. Araştırdık. Montaj iyiymiş dediler. Biz de çıktık geldik. Sabah 5'te uyandık. <laughs> Vallahi sabah 5'te çıktık.
Vallahi Allah razı olsun. Peki geldiğine değdi mi?
Vallahi şu anda fark etmiyorum ama yani güzel.
Yo yo, onu sormuyorum.
Ha.
Testini kontrol edeceğiz şimdi.
Şey mi?
Montaj aşaması, karşılama, hizmet, montaj esnasındaki davranışlar.
Evet evet. Sağ olun. Sağ olun. Yok yok. Çok iyiydi ya.
Eleman işini güzel yaptı mı abi?
Evet, özel bilerek yaptı.
Bilerek yaptı. Severek yaptı.
Aynen öyle.
Tamam abi. O zaman başarı kaçınılmaz bu durumda bence.
Bence. Karşıya mı abi?
Abi direkt evet. Arkadaşlar Veysel Bey'in arabası Mazda 3. Modeli kaçtı hocam?
2009 abi.
2009 model Mazda 3. Bizim videosu pek yok hatırladığım kadarıyla. Bu aracın. Dolayısıyla izleyen Mazda 3 sahiplerine de örnek teşkil edecek bir video. Ve şu anda aracımız gazdan gidiyor. Nasıl abi?
İyi abi, bir farkı yok şu an.
Evet. Aracın benzinden bir farkı yok. Zaten istediğimiz de bu. Farkın olmamasını istiyoruz.
Sağ ol abi.
Sağdan devam. Uzun bir yoldan geldin bizim buraya Veysel Bey. Onun için testimizi biraz uzun tutacağız.
Evet, aynen öyle.
Herhangi bir sorun, sıkıntımız varsa görmek adına seni buradan emniyetle ve güvenle göndereceğiz.
Evet abi.
Mutlu mesut yola koyacağız biraz sonra arabayı. Direkt devam abi. Arkadaşlar montajımız yaklaşık 2,5 saat sürdü. Yarım saat testleri, ayarları peşi akabinde toplamda 3 saatte aracımız şu anda teste hazır. Bizim için otogaz performans testleri önemli arkadaşlar. Bunun sağdan devam abi. Bunu biz yapmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi aracın yolda performansını görmek, herhangi bir sorun, sıkıntı varsa bunu tespit etmek ve çözüm üretmek. Aynı zamanda bu testlerimizi videoya alıyoruz. İzleyenler de faydalansın. Otogazla ilgili ön yargıları varsa bunu aşsın diye.
Nasıl abi şu anda durum?
Abi bir fark yok ya vallahi bilmiyorum yani gazda mı benzinde mi? <laughs> Ben ikide bir aşağı bakıyorum da.
Ben de emin olamadım. Düğmeye bir de baksana abi ya. Gazda mı?
Gazda gazda.
Değil mi? <laughs>
Yok abi güzel.
Arkadaşlar Lovato OBD2 akıllı kit taktığımız ürün. Enjektör hızı arkadaşlar 2 ohm, 2 ohm enjektöre sahip. Lavato'nun soldan devam.
Soldan.
Veya direkt gidelim abi. Uzatacağız ya yolu biraz. Arkadaşlar Lovato tercihini Veysel Bey bence çok doğru yaptı. Çok iyi bir tercihte bulundu. Bunun en büyük sebebi Lovato arkadaşlar uzun ömürlü bir kit.
Evet.
2 yıl garantisi olmasına rağmen yıllar boyu sorun çıkartmayacak kalitede olan bir kit. Bunu artık biz Candan Mühendislik olarak 20 yıllık montaj yapan bir firmayız ama 20 yıldan beridir de Lavato'nun montajını yapıyoruz arkadaşlar. Artık bildiğimiz, ezberlediğimiz bir ürün. Bir marka.
Devam abi.
Direkt abi.
Bir şey yok abi. Bir farklılık yok.
Benzinden aynı. Çok güzel.
Evet yani çok.
Zaten abi istenen de bu.
Evet evet.
Bir farkı olmaması gerekiyor. Çünkü fark demek arızalanmasının yanmasına sebep olacak bir durum demek. İleride de bazı sorunlara sebep olacaktır. Benzinden birebir aynı olması çok önemli Veysel Bey.
Evet.
Lavato'da abi ben şunu söyleyebilirim sana rahatça. Gazı unut. Arabada gaz varmış yokmuş bunu unut diyebilirim çok rahatlıkla. Çok garantici bir ürün seçmiş oldun.
Evet. Yok şeyde bir çekişte bir farklılık yok abi. Zaten özellikle şu.
Çekiş gidiş aynı. Çok güzel. Şimdi birazdan da hızlanacağız. Bir hızlanma testi yapacağız. Orada da mevzuyu gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar aracımız Mazda 3 Lovato OBD akıllı kit montajı yapıldı. Bilecik'ten geldi Veysel Bey. Soldan devam abi. Uzun bir kilometre geldi ama bizim abi Bilecik'ten tahmin ediyorum bir 5-6 tane oldu müşterimiz.
Abi baktık zaten ya buradan İstanbul'dan bizim bir arkadaş vardı Mazda 3.
Evet.
Ona sorduk, o da sizden montajı yapmış.
Değil mi? Bilecik'ten gelen epey var.
Evet. Var var montajı yapan.
Bunların 3-4 tanesine de video çektik hatta. Çok daha uzak illerden de gelen var arkadaşlar. Bence abi bu iş bir kere yapılmalı.
Evet.
En iyi yere en iyi ürün takmalı. Geri dönüş olmayan bir işlem çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi de arabanın bir hızlanma testini yapıyoruz. Veysel abi ya hakikaten bu araba gazdan mı gidiyor benzinden mi? Ben tam çözemedim.
Bakalım bir dakika.
<laughs>
Benzin değilmiş, gazmış.
Gazmış, evet. Gazdan gidiyoruz arkadaşlar. Aracımız Mazda 3. Gidişi çekişi benzinden fark var mı abi?
Yok abi çok güzel, mükemmel.
Değil mi?
Evet.
Çok güzel.
İnşallah böyle devam eder.
Aynen öyle. Abi ne ayarı değişir, ne performansında bir değişme olur. Lovato abi bu.
Evet.
Yok gerçekten aynı abi.
Veysel Bey çok güler yüzlü bir müşterimiz Veysel Bey. Uzun muhabbet ettik, konuştuk, tanıştık. Bilecik'te gitsek bizi ağırlarsın değil mi abi orada? Gelsek Bilecik'te değil mi?
Tabii abi gelin ya, ne olacak ya.
<laughs>
Zaten Soner Bey de Bilecikliymiş.
Aa doğru, Soner Bilecikli bizim, doğru. Oo, oradan hemşeri çıktın, tamam.
Konuştuk biz. Ha.
Kaptan hemşeriyi de.
Ay, şey yaptık abi ya, konuştuk. Bir tane daha 11 plaka abi.
11 plaka, evet, bir Bilecik plakası da <laughs> çok güzel. Nasıl abi durum?
Aynı abi.
Aynı değil mi?
Evet iyi.
Mazda 3'ten memnun musun genelde?
Abi daha bir ay, 1,5 ay oldu. Arabayı araştırdım.
Anlamışsındır konuyu ama.
Yok yok, güzel araba.
Bir U dönüş yapacağız abi şuradan, soldan.
Tamam.
Mazda 3 çok beğenilen bir araba.
Evet. Buradan mıydı?
Bizim devam abi, devam. Şuradan bir U dönüşü.
Yok abi şey olarak iyi ya. Araba güzel. Genelde Japon arabaları öyle.
Çok kaliteli bir araba. Piyasada çok olan bir araba değil ama.
Evet değil. İkinci elde de pek olan bir araba değil. Evet.
İkinci elde zayıf bir araba, evet doğru.
Evet.
Evet, hızlanmalarını gerçekleştiriyoruz şu anda Veysel Bey ile. Bu hızlanma aşamasında Veysel Bey bir gün güzel değil mi?
Evet. Topluya topluya çok güzel. Güzel.
Çok güzel.
10 numara.
Veysel Bey bir kere büyük bir kaza geçiriyorduk burada hızlanma aşamasında. <laughs> Arkadaşlar bir tane kamyona <laughs> bodoslamadan giriyordu yani.
Evet. Şeydir abi, şuradan dönerken direkt ışığı görmüyorsun. Hızlı çıkıyorsun ya.
Yani tam ben olayı anımsayamıyorum ama kayıttayız yani onları.
Öyle mi?
Kayıttayız. Vallahi kamyon arkadan bodoslamadan giriyorduk. <clears throat> Öyle şeyler oluyor. Ama genelde müşterilerimiz dikkatli yani, iyi kullanıcılar. Acemi müşterimiz pek yok.
Güzel şey ya, fark ettim. Güzel.
Evet, hızlanma testi de tamam. Veysel abi tamam mı? Okey verdik mi?
Tamamdır abi. Eyvallah. İnşallah bir 10.000 kilometre sonra bir daha görüşürüz.
10.000 kilometre sonra görüşmek üzere.
Evet.
O zaman ben sana hayırlı, kazançlı, bol kazançlı ve kazasız sürüşler diliyorum.
Eyvallah abi.
Bizi ta Bileciklerden tercih ettiğin için, geldiğin için çok çok ama çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Etrafına bizi tavsiye et, reklamımızı yap. Face'ten, YouTube'dan yorumlarını yaz mutlaka lütfen.
Tamam abi. Tamam.
Ben herkese buradan iyi günler diliyorum. Bir otogaz performans testimizin daha sonuna geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otogazla benzin arasında herhangi bir fark aracın sahibi hissetmedi ve performans kaybı oluşmadığını bu videoyla test etmiş olduk. Herkese ben iyi günler diliyorum.